Selamlar. Amazon'dan tekrar merhaba. Amazon sevdi bizi. Bırakmıyor. üç aydır buradayız. Daha da sanırım üç ay daha buralarda olacağız. Şimdi size çok yani mesleğe ilk başladığım yıllarda yaşadığım bir anıyı, bir anekdotu anlatmak istiyorum. Bazen aklıma geldikçe de <laughs> gülerim yani. Mesleğe başlayalı yani daha yeni olmuştu. Hatta ikinci gemimdi. Romanya Köstence'den yüklediğimiz fosfatı bir Güney Amerika ülkesi olan Ekvator'a e, götürmüştük. yirmi dokuz günlük bir seyirden sonra Ekvator Quito'ya gelmiştik. Böyle yanaştığımız limanda böyle bir ufak delta girişi gibi etrafı ağaçlarla kaplı bataklık bir yer diyebilirim. Çünkü yerleşim yerleri uzaktı. Yani şehir yoktu, yani büyük bir şehir yoktu. Sadece e, böyle ağaç kazıklar çakılmış suyun üstüne. Onun üzerine de tahtalı, tahtalardan, saçlardan biz, e, evler yapılmış. Yani insanlar oralarda yaşıyorlar. iki bin yıllarının başı ama bizim gördüğümüz manzara Orta Çağ manzarasıydı. İnsanları görüyorduk. Yani o suyun içinde banyo yapıyorlardı. O suya pisliyorlardı. O sudan çektikleri kova sularla da belki de yemek yapıyorlardı. Belki içiyorlardı. Çünkü <laughs> oralarda öyle temiz su olacak başka yerde yoktu yani. Onlar için orası temiz suydu. Neyse, ben onu anlatmayacağım size. Ee, yanaştığımızın ikinci günüydü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, makinede bir arkadaşın dişi ağrıyordu. Doktora gitmesi gerekiyordu.
Benim de işim yoktu. Ona takıldım. Acente geldi. Aldı ikimizi. E, hastaneye götürdü. Şimdi Ekvator'a gittiğim zaman da biraz karışıklıklar vardı. Yani çatışmalar vardı. Çünkü akşamları silah sesleri e, neredeyse hiç kesilmiyordu. Gittiğimiz hastanede de etrafı e, askerler falan, e, böyle silahlı askerler falan vardı. E, sanırım bir yeni çatışma olmuş. E, yaralılar falan gelmiş hastaneye. Velhasıl arkadaş dişini çektirdi. Biz gemiye geldik. Akşam beş altı gibi. Gemide bir garip sessizlik. Ondan sonra ne oldu falan. Dediler gemici Murat kayboldu. Gemici Murat da sessiz, sakin, işi olmadığı zaman kamerasından dışarı çıkmayan, biraz da dini müteassıp bir arkadaştı. Nasıl oldu? Yani nasıl kayboldu? Bu vardiyasından sonra reise gidiyor. Reis diyor, yani müsaaden olursa ben de şu fabrikanın önündeki e, yolda biraz yürümek istiyorum diyor. Reis de git diyor, yani yürü. O geliş o geliş Murat gemiye dönmemiş. Acenteye haber, acente işte polis haber, işte asker haber. Aradılar aradılar, Murat yok. Hatta biz de kaldığımız üç beş gün süresinde de biz de aradık yani. Üçerli beşerli gruplar yaptık. Çıktık dışarı, Murat'ı aradık, bulamadık. Üzüldük, korktuk. Aklımıza kötü şeyler geldi. Kesinlik dışarıda Murat yabancı belli. Onu soymak istediler. Belki soyarken öldürdüler. Şu ileri çalılıklar attılar. Bir yere attılar. Bataklıklar olabilir. Her yerde olabilir yani Murat şimdi. Allah ailesine sabır versin yani. Tabii ticaret bu. Durmaz. Yükü boşalttık. Gemi limandan kalktı. Costa Rica'ya gittik. Yolda giderken haber geldi. Dediler Murat bulundu. Gemiye gelecek. Sevindik.
Tam Kurban Bayramı arifesi. Ya dedik bize bayram hediyesi oldu ya Murat'ın bulunması, yaşadığını öğrenmek bize Kurban Bayramı hediyesi oldu. Unutmam, bayramın birinci günü öğlen acente getirdi Murat'ı. Murat üstü başı temiz, gene hafiften yüzünde güleç bir hale geldi gemiye. Herkes sevmişti. Neyse kaptanlar sordu. Ne oldu? Ne, ne yaptın? Niye kayboldun? Neden? O dedi dışarı çıktım. Gezerken yolumu kaybettim. Ondan sonra sokaklarda kaldım. Şöyle oldu, böyle oldu. İnandık. Herkes inandı. Kimsenin aklına gelmez başka bir şey. Costa Rica'dan şekeri yükledik. Göller bölgesine, Kanada'ya, Toronto limanına gittik. Toronto çok güzel, modern bir şehirdi. Tam şehrin göbeğinde bir fabrika, şeker fabrikası. Bir tane gemilik iskele yanaştık. Gemiden çıkıyorsun, iskele bitimi, kapı, kapının dışı zaten şehir merkezi. Öyle güzel bir yer. Seamen's Club'dan rahipler geldi. Daha sonra misyonerler diyeyim ona. Çünkü onlar e, Hristiyan yani kişiler. Dediler burada Niagara Şelalesi'ne tur düzenliyoruz. Katılmak isteyen varsa kişi başı yirmi dolar. Ee, işte sabah gidiyorsunuz, akşama kadar geziyorsunuz. İşte getiriyoruz. Yani götürüyoruz. Yani götürüp tekrar geri getiriyoruz dediler. Ben de böyle şeyleri kaçırmam. İsmimi yazdırdım yani. Ve ertesi sabah tur için erkenden kalktım, kahvaltımı yaptım. Lumbaraz'dan çıktım. Murat da Lumbaraz'da nöbetçiydi. Vardiyaca. Gittim, omuzuna dokundum. Biraz şaka gırgır yapmak istedim. Dedim Murat, bak sen Ekvator'da kaçtın. Orası kötü memleketti. Burası dedim on numara memleket. Durma dedim sen burada kaç. Burası dedim tam senin aradığın memleket. Murat <laughs> gülümsedi bana yine böyle her zamanki tebessüm gülümsesi, gülümsesi, e, gülümsemesiyle. Sonra çekti gitti. Biz de Niagara'ya gittik şelale. Gezdik, tozduk, eğlendik. Ömrü hayatımda bir daha ben Niagara Şelalesi'ni canlı göremem. Bak o kadar yıllar geçti, hala da göremiyorum yani. Gidemiyorum o taraflara. Zor. Velhasıl akşam döndük. Geldik gemiye. Dediler Murat gemiden kaçtı. Nasıl yani?
Vardiya bitiminde yine reise demiş, reis nişanlımı aramak istiyorum. Müsaade var mı demiş, yani dışarı çıkacağım. Reis demiş sen tek başına çıkma, kaybolursun. Fenerci Hüseyin'e çık demiş. O da tamam demiş. Gittikleri yerde yani gemiden çıkıyorsunuz limandan, yolun karşısında telefon kulübeleri var. Orası. Murat telefon kulübesine giriyor. Hüseyin de dışarıda. Murat ıkınıyor, sıkılıyor. Murat şey diyor ki Hüseyin, ya bu nişanlısıyla konuşacak galiba, benimle konuşamıyor. Biraz açılayım diyor. Sonra bir yüz elli metre açılıyor. Bir dönüyor arkasına. Murat topuklamış kaçıyor. Bu bağırıyor, çağırıyor ama tabii Murat dinlemiyor. O gidiş o gidiş. Murat işte o yıl <laughs> belki Kanada, yani Kanada vatandaşı olmaya <laughs> aday oldu gitti. Belki hala oralarda, belki döndü. Murat yolun açık olsun. Allah selamet versin. Beni dinleyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Bir başka küçük hikayede de buluşmak üzere. Hoşça kalın.